Herkese merhaba arkadaşlar, Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz bu OB40 güncellemesiyle beraber gelecek eşyaların part 1'ini çekmiştim. Ona da oldukça yoğun bir ilgi gösterdiniz. O yorumlarınızla olsun, like'larınızla olsun. Gerçekten istediğim desteği bana verdiniz. Tekrardan buradan destek veren herkese teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun içerisinde ise OB38 güncellemesiyle beraber gelecek olan özellikler part 2'yi sizlere sunuyorum. Tabi sizler de bu tarzda içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yine ise arkadaşlar yakın zamanda da bu karakterlerle ilgili oldukça güzel bir güncelleme daha geliyor. Ve yine o karakterlerle ilgili olan güncellemeyi de ayrı bir video yapacağım maalesef. Çünkü yine dediğim gibi onu da bu video içerisinde katmaya kalkarsam oldukça uzun bir video olur. Arkadaşlar o video hakkında size şöyle küçük bir spoiler verebilirim. Şu an için hangi aktif ya da pasif yetenekteki karakteri kullanıyorsan onlar içerisinde bu güncellemeyle gelecek olan karakterler içerisinde değişiklik yapabilirsin. Çünkü arkadaşlar bu sefer hiçbirinin özelliği düşmüyor. Tam aksine kat be kat daha iyi oluyor ve bu karakterler de birçok arkadaşımızın işine yarayacağını düşünüyorum. Evet, şimdi gelelim güncelleme ile ilgili ilk özelliğimize. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yine su içerisinde koşarken yavaş koşuyoruz. Yürürken ise oldukça yavaş gidiyoruz. Tabi bu güncellemeyle beraber su içerisinde artık normal bir şekilde koşabileceğiz. Yani karada nasıl gidiyorsak eğer su içinde de aynı şekilde gidebileceğiz. Aynı şekilde ise villa tarafındaki suyların da seviyesi bayağı düşürüldü. Böylelikle rahatça koşabileceksiniz. Bu da gerçekten oldukça güzel bir güncelleme olmuş. Çünkü arkadaşlar villa tarafından rakipten kaçarken suyun içine giriyoruz. Su içerisinde de ise direkt rakip bizi avlayabiliyor. Tabi bu güncellemeyle beraber bu da gayet güzel olmuş. Aynı şekilde ise bir sonraki güncellememiz bu mermi atma şeklinde arkadaşlar. Artık bu şekilde isterseniz 10 tane isterseniz de 100 taneye kadar mermi atabiliyorsunuz. Tabi bu tamamen çantanızdaki mermi kapasitesine bağlı. Yani istediğiniz anda AR mermisinin hepsini bir anda atabiliyorsunuz. Ya da istediğiniz cephane direkt çöp kutusuna götürün, direkt onu da atabiliyorsunuz. Bu da gerçekten OB40 ile beraber oldukça kullanışlı ve güzel bir özellik olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki özelliğimize geçecek olursak eğer OB40 güncellemesiyle beraber yeni bir yoldaşımız geliyor. Biliyorsunuz bu OB39 güncellemesinde kaktüs diye bir yoldaşımız geldi. Ve OB40 güncellemesiyle beraber oldukça tatlı olduğunu düşündüğüm bu tarzda bir köpek yoldaşımız gelecek. Toplamında iki tane ifadesi olacak ama gerçekten oldukça tatlı bir yoldaş olmuş. Yani arkadaşlar özelliği kullanabileceğim bir özellik olmasa da yine o güzel duruşu, o tatlı duruşu, o takım elbise içerisinde olan duruşu için kesinlikle ben o yoldaşı da kuşanırım.
Evet, hiç ara vermeden şimdi diğer özelliğimize geçelim. Arkadaşlar artık oyun lobimiz bu tarzda gözükmeyecek. Artık böyle daha minimalist, daha da bir güzel duran bir ekran bizi karşılıyor. Yine aynı şekilde ise içerisinde kasa, sandıklar ve son olaraktan da karakter ve laboratuvar olacak. Yine gayet güzel bir düzenleme olduğunu düşünüyorum. Evet, şimdi gelelim bir sonraki özelliğimize. Biliyorsunuz BR maçların en kötü taraflarından bir tanesi ise gardiyan duvarı. Gerçekten BR maçlarında gardiyan duvarını bulmak oldukça zor arkadaşlar. Ama yine bu OB40 güncellemesiyle beraber bir özellik daha geliyor. Biliyorsunuz lootların olduğu yeri işaretleyen bir özelliğimiz var. Bunun yanına ise artık bu tarzda bir gardiyan üretimi geliyor. Peki bu gardiyan üretimi nasıl çalışıyor? Size kısaca göstereyim. Bir rakip avladığınızda direkt onun loot sandığının yakınına gittiğinizde direktmen onun loot sandığından bir gardiyan sahibi daha oluyorsunuz. Böylelikle de BR maçlarında rakip avladıktan sonra gardiyan kullandıysanız eğer onun loot sandığından o bir gardiyanınızı rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Evet, onun haricinde ise yeni bir başarı sistemi geliyor. Bu başarı sisteminin içerisinde ise yine birbirinden güzel ve ücretsiz ödüllerimiz olacak. Yine ise bu da oyun içerisine para yatırmayan kardeşlerimizin çok da işine yarayacağını düşündüğüm bir özellik. Kısaca size arkadaşlar o puanlama sistemini de göstereyim isterseniz. Arkadaşlar zaten şu anda da görüyorsunuz bu şekilde bir başarı sistemi olacak. Mesela girdiğimizde burada ücretsiz avatarımız olacak, araç desenimiz, pingimiz, paraşütümüz, yüz maskemiz, belki içerisine silah deseni de koyarlar diye düşünüyorum. Yani kısaca bu şekilde bir puanlama sistemi gelecek. Yine ise bunun içerisinden de birbirinden farklı ve ücretsiz ödüllere sahip olabileceksiniz. Evet, daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi Alok uyanış geliyor. Arkadaşlar bu Alok uyanış pek de beklediğim gibi olmadı. Ama size kısaca şöyle video içerisinde göstereyim. Yine ise Alok'un yeteneğini çalıştırdığınızda size sadece 30 can basıyor. Aynı şekilde ise bu tarzda ritimler bırakıyor arkasından. Tabi bu ritimler ne işe yarayacak diye soran arkadaşlar için şöyle göstereyim. Arkadaşlar o ritimler üzerinden geçen arkadaşlarınıza toplamında 60'a kadar can basıyor. Ve bu ritimlerden sadece 4 ton oluşuyor. Ve her bir ritim kendisine sadece 20 can basıyor. Yine ise gayet güzel bir özellik olmuş takım oyunu oynayan kişiler için. Ama yine Alok için de sadece 30 can basıyor.
Şimdi ise gelelim bir sonraki karakterimize. Biliyorsunuz her güncellemeyle beraber bir farklı karakter geliyor. Ve bu güncellememize beraber gelecek olan karakterimiz Sonya. Peki bu karakterin özelliği nedir arkadaşlar? Canınız sıfıra düştüğünde 6 saniyelik 150 CP cana sahip oluyorsunuz. Ve bu canla beraber karşınızdaki rakibi öldürebiliyorsunuz. Ondan sonra direkt canınıza sahip olabileceksiniz. Aynı şekilde ise oldu da rakibi vuramadınız. Yani 6 saniye içerisinde sizin canınızı bitiren kişiyi vuramadınız. Direkt arkadaşlar ölüyorsunuz. Mesela şu an karşımdaki rakip bize sıkacak ve canımızı sıfıra kadar indirecek. Ve şu anda 6 saniyelik 150 CP aldık. Bu süre içerisinde öldürürseniz tekrardan yaşarsınız. Zaten şu anda göreceksin, bak direkt kafasına 1100 vuruyor. 624 vurdu, kas varmış. Tabi arkadaşlar karakterimiz ölmüyor. O 6 saniye içerisinde rakibi avlamaya çalışıyor. Peki bu yüksekten düşünce ne işe yarıyor? Ben size söyleyeyim arkadaşlar, hiçbir işe yaramıyor. Kit sarsanız bile sardığınız kit boş olacak. Alan vurmamasına rağmen karakterimiz direkt ölecek. Şimdi arkadaşlar yine alan dışında da deneyecek olursak eğer, yine ise alan dışında da aynı, direkt ölüyorsunuz. Bu özellik sadece size sıkan rakibi öldürdüğünüz zaman tekrardan oyuna devam edebiliyorsunuz. Yani onun haricinde başka rakip öldürürseniz de yine hiçbir şekilde bu karakterin özelliğinden yararlanamıyorsunuz. Yine ise oyun içerisinde o kadar da gerekli olan bir karakter değil. Zannediyorum ki bu karakteri daha yüksek ihtimalle EÇ maçını oynayan kişiler kullanacaktır. Çünkü bu karakter EÇ maçlarında gayet güzel iş yaptığını düşünüyorum. Evet, şimdi gelelim efsanevi olan bir özelliğe. Bu gerçekten çok işin ihtiyacı olan bir şey. Arkadaşlar zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Yüksek ihtimalle yabancı dilde olduğu için birçok arkadaşımız bir şey anlamadı. Ama ben sizlere kısaca şöyle izah edeyim. Şimdi arkadaşlar oradaki özelliği aktif ettiğinizde oyunu arka plana almanıza rağmen halen arkadaşlarınızla sohbet edebileceksiniz. Yani bir nevi oyunu arka plana almanıza rağmen arkadaşlarınızla rahat bir şekilde sohbet edebileceksiniz. Bu da gerçekten oldukça güzel bir özellik olmuş. Ve arkadaşlar OB40 güncellemesiyle beraber gelecek olan tüm yeni özelliklerimiz kısaca bu şekildeydi. Aynı şekilde ise bu videonun da part 1'ini izlemeyen arkadaşlar için açıklamalar kısmına part 1'ini bıraktım ya da kanala giderekten de part 1'i de izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yine yakın bir zaman içerisinde de bu karakter üzerinde yapılacak olan değişiklikler için de yine özel bir video sizler için hazırlayacağım. Tabi biliyorsunuz EÇBR maçları da sıfırlanıyor ve EÇBR maçları içerisinde de yine nasıl ödüller verilecekse yine o video içerisinde sizlere onları da göstereceğim arkadaşlar.
Evet, son olaraktan da çekilişi merak eden arkadaşlarımız olmuş. Arkadaşlar, çekiliş sonuçları ayın 24'ü yani Mayıs'ın 24'ünde sizlerle beraber paylaşacağım. Yine ise onun ardından da yine farklı çekilişlerimiz olacak. Tabi sizler de bu tarzda çekilişleri kaçırmamak için kanalı takip etmeyi unutmayın. Evet, bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarzda içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.